Merhabalar, iki hafta aradan sonra tekrardan merhaba. Bu videoda yedi on üç Eylül haftasında Koç, Boğa ve İkizler burçlarının nelerin beklediğini konuşuyor olacağız. Koç burcuyla başlamak gerekirse sevgili koçlar, bu hafta gökyüzünde çok ama çok önemli olaylar var ve ilkiyle başlayacak olursak Mars'ın Uranüs'le olan üçgen açısıyla haftaya başlıyoruz. Hafta genelinde etkin olan bu açıyla birlikte bekarsanız yeni insanlarla tanışabilecek ve Venüs Retro'nun beş Eylül'de bittiğini ve gölgeli yani duran günleriyle birlikte dokuz Eylül'de sona ereceğini de hesaba katarsak yeni insanlarla tanışmak açısından süper bir hafta. İşlerinizin reklam ve tanıtımını gerçekleştirmek, konserlere gitmek, etkinliklerde yer almak, hali hazırda var olan ilişkilerinizde daha romantik, daha flörtöz, birlikte tutkuyu arttıracağınız bir zamandasınız ama dikkat edin, yalnızlık veya özgürlük hissini, bireysellik hissini karşı tarafa lütfen bencillik olarak bu hafta yansıtmayın. Beklediğiniz paraların gelebileceği, toplu paralarla ilgili de yine fırsatlar elde edebileceğiniz bir haftadasınız. Hafta genelinde etkin olan bir başka açı Merkür'ün Plüton'la olan kare açısı ve bu açıyla birlikte lütfen yakın çevreniz, yakın dostlarınız, partneriniz, hatta iş yaptığınız insanlarla olan diyaloglarınızda da çok gerilimli, problematik bir takım diyaloglar gelişebilir. Dolayısıyla hafta genelinde sakin iletişim kurmaya özen gösterin. Haftanın bir diğer önemli olayı Satürn'ün yirmi dokuz derece Akrep'te yer alması ve Yay burcunda ilerlemeye devam etmeden önce hafta genelinde yirmi dokuz derecede oturup kalması açıkçası. Lütfen toplu paralarla ilgili elinize fırsatlar geçse de bir yer almak, bir ameliyat olmak, yeniden bir şey inşa etmek, kariyerle ilgili değişiklik yapmak için bu hafta bekleyin ve sabırlı olun. Bunu belki önümüzdeki haftadan itibaren yürürlüğe koymanız daha mantıklı olacaktır. Tutulmaya geldiğimizde on üç Eylül'de Başak Burcu'nda çok önemli parçalı bir güneş tutulması var ve etkilerini önünüzdeki altı aya kadar yayıyor olacak. Bu tutulma sizin özellikle sağlık alanınızda, iş hayatı alanınızda, yanınızda çalışanlar alanınızda oluyor. Dolayısıyla uzun vadede sizi iş hayatınızda olumlu etkileyecek bir tutulma içindesiniz. Demek ki işleriniz artabilir. Gerekli iş değişikliğini altı ay içinde yapabilirsiniz ama ilk etaplarda hemen Eylül ayının içerisinde bir taraftan Venüs Retro, bir taraftan yaklaşan Merkür Retro sıkıştırırken Eylül biraz daha kaotik geçebilir ve işle ilgili problemler yaşayabilirsiniz. İş arkadaşlarınızdan tatsız bir takım sözler duyabilirsiniz. İş yerinde bir karışıklık gelişebilir ve belki tutulmanın başka bir etkisi bu stres sağlığınıza yansıyabilir. Dolayısıyla her zamankinden daha fazla beslenme planınıza ve sağlığınıza dikkat edin. Belki de bir evcil hayvan almayı düşüneceksiniz. Hali hazırda bir hayvanınız varsa onların sağlığına ve lütfen kapılardan camlardan kaçmamasına da hafta genelinde dikkat edin. Dediğim gibi uzun vadede olumlu etkiliyor ancak Eylül ayında biraz daha kaotik geçebilecek sevgili Koç. Boğa burçlarına geldiğimizde Sevgili boğalar, iki hafta aradan sonra tekrar merhaba. Hafta genelinde etkin olan Mars'ın Uranüs'le olan üçgen açısı ile birlikte özellikle kendi içinizde daha özgür, daha motive, her şeyi yapabilecek gücünüzün olduğunu fark edecek. Evle ilgili, yerleşimle ilgili eğer böyle bir isteğiniz varsa değişimler yapabileceksiniz. Kötü enerjilerden arınmak için aslında şöyle bir evinizde kullandığınız, sık kullandığınız odalardaki eşyaların yerini değiştirmek, belki de artık kullanmadığınız eşyaları da ihtiyaç sahiplerine vermek sizin enerji alanınızı bu hafta gayet iyileştiriyor olabilir. Hafta genelinde özellikle ikili ilişkilerinizle ilgili yeni başlangıçlara, olumlu diyaloglara açık bir zamandasınız ama lütfen geçmişin gölgesine takılıp kalmaktan artık vazgeçin. Bir başka açı yine hafta genelinde etkin Merkür-Plüton karesi. Bu açıyla birlikte finansal durumunuzda geçici bir karışıklık, para konularıyla ilgili geçici karışıklıklar yaşayabilirsiniz. Özellikle iş hayatınızdaki iletişiminize de son derece dikkat etmeniz gereken bir zamandasınız. Çünkü iş ortamında bazı gerginlikler yaşayabilir ve sinir bozukluklarıyla karşılaşabilirsiniz. Haftanın bir diğer önemli olayı Satürn'ün Yay burcuna, Yay burcunda ilerlemeden önce Akrep burcunun yirmi dokuz derecesinde yer alması. Böylelikle aslında ilişkilerinizde son bir haftalık bir karma dönemi yaşıyor olacaksınız. Dolayısıyla hali hazırda biriyle birlikteyseniz hem partneriniz hem de yakın dostlarınıza lütfen daha sakin yaklaşımlarda bulunun. Hayatınızdan çıkması gereken son insanlar da bu hafta çıkacaktır. Bu yüzden gönlünüz gidenlere karşı rahat olsun. Bekleyin, Yay burcuna geçtikten sonra artık bu ikili ilişkiler sorunlarını bu haftadan sonra giderek azalan bir sıklıkla yaşıyor olacaksınız. Dolayısıyla bu hafta hem kariyerinizde yeni başlangıçlar yapmayın hem de ikili ilişkilerinizde daha sakin yaklaşımlarda bulunun. Ve ayın belki de en önemli <laughs> olaylarından biri yirmi derece Başak Burcu'nda on üç Eylül günü gerçekleşen güneş tutulması. Tabii ki bu tutulma etkilerini altı ay boyunca yansıtıyor olacak. Uzun vadede sizin hayatınıza çocuk getirecek. Uzun vadede sizin hayatınıza tam da istediğiniz gibi bir aşk getiriyor olacak. Ancak Eylül ayı, yani tutulmanın gerçekleştiği ay daha kaotik bir atmosfer olduğu için hem Venüs Retro hem de yaklaşan Merkür Retro'nun arasında kaldığımız için açıkçası ilk etaplarda hayatınızda olmaması gereken insanlar hemen ve hızla çıkabilir. Yeni flört ettiğiniz insanlarla anlaşmazlıklar yaşayabilirsiniz. Özellikle arkadaş çevrenizle artık aranızda belirli bir ayrıma gidebilirsiniz. Fikirsel ve inançsal ayrımlar. Dolayısıyla hayatınızdan Eylül ayında hem arkadaşlık anlamında hem de özel hayat anlamında birileri çıkabilir ama bu sizi sakın yanıltmasın çünkü önümüzdeki altı ay boyunca gökyüzü size tam da istediğiniz gibi aşk, romantizm, çocuklar, tatil, eğlence gibi fırsatlar sunuyor olacak sevgili boğa. Ve ikizler burçlarına geldiğimizde iki hafta aradan sonra merhaba tekrar sevgili ikizler. Haftanın en önemli olaylarından biri şüphesiz Mars'ın Uranüs'le olan üçgen açısı.
Demek ki bu hafta sizin için önemli görüşmeler, yeni insanlarla diyaloglara geçme, sıklıkla arkadaş çevrenizle yapacağınız etkinlikler, kalabalık ortamlarda yer alma ve görüşmelerden elde edilen fırsatlar görünmekte. Hafta genelinde etkin olan bir diğer açı Merkür-Plüton karesiyle lütfen parasal konularda yaşayacağınız karışıklıkları olağan karşılayın. Hayatınızda biri varsa çok daha sakin, terörize etmeden iletişim kurmaya çalışmanız özellikle önemli olacak. Burada hafta genelinde yine aile bireyleriyle iletişiminizde de daha sakin ve ılıman yaklaşmanız haftada bu hafta zamanı etkili kullanmanıza yardımcı olacak sevgili ikizler. Ayın bir diğer önemli gökyüzü olayı Satürn'ün Yay burcuna geçişi biliyorsunuz tekrardan, ancak Yay burcuna geçmeden önce Satürn bu haftanın tamamında Akrep burcunun son yani yirmi dokuzuncu derecesinde yer alacak. Bununla birlikte özellikle hafta genelinde iş yaşamınızda son bir hafta daha sıkıntılar yaşayabilir, sağlığınıza yansıyan bir takım problemlerle karşılaşabilirsiniz ama artık son haftadayız. Dolayısıyla yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Lütfen iş değişikliği yapmayı düşünmeyin. Bu bir hafta boyunca ciddi ilişkiniz varsa ilişkilerde de çok daha sabırlı ve partnerinize karşı anlayışlı yaklaşmaya çalışın. E, ayın yine bir diğer önemli gökyüzü olayı yirmi derece Başak Burcu'nda gerçekleşecek olan güneş tutulması. Bu tutulma uzun vadede sizi olumlu etkileyecek. Özellikle yer değiştirme, kendinizde bir yerleşim alanı kurma, ev bakma, daha geniş belki bir eve yerleşme gibi. Ancak kısa vadede yani Eylül ayı kaotik bir ay olduğu için yaklaşan Venüs biten Venüs retro, yaklaşan Merkür retro, yaklaşan bir ay tutulması. Dolayısıyla Eylül ayının içerisinde bunları karışıklıklar olarak algılayabilirsiniz ve deneyimsel olarak baktığımızda ev, yerleşim, evinizi paylaştığınız insanlarla ilgili açıkçası sıkıntılarla karşılaşabilirsiniz. Tutulma zamanında yani Eylül ayının içerisinde bakıldığında iş değişikliği belki gündeme gelebilir. Diğer taraftan yerleşimle ilgili problemler size yansıyabilir ve ruhunuzu, ruhsal alanınızı çok sakin ve iyi tutmanız gerekiyor sevgili ikizler. Çünkü hafif hafif alttan depresif etkiler almakta olduğunuzu gözlemliyorum. Siz neşeli ve mutlu insanlarsınız. Bunu da idare edeceğinize eminim. Bunu da atlatacağınıza eminim. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.